Gel sana en baştan nasıl İngilizce cümle kurulur göstereyim. İlk işimiz geniş zaman. Öncelikle bu işi yapacak bir kişiye ihtiyacımız var. Eğer öznen I, you, we, they'den biri ise o zaman direkt fiili yapıştırabilirsin. Yani yapacak bir işe ihtiyacımız var. Bu kişi ne yapacak? Want, istemek. I want, ben isterim, you want, we want, they want, onlar isterler gibi söyleyebiliriz. Ama bu kişimiz he, she, it, Ayşe, Fatma, Ahmet, babaannem, dedemden biri ise o zaman fiile s takısı eklemek zorundayım. Ben istiyorsam I want, Ayşe istiyorsa Ayşe wants. Devam. Soru mu yapmak istiyorsun? O zaman ihtiyacın olan iki kelime var. Do ve does. Eğer I, you, we, they'den biri için soru soracaksan do kullanabilirsin. Do I want? İstiyor muyum? Do you want? İstiyor musun? Gibi söyleyebilirsin. Ama he, she, it, Ayşe, Fatma'dan biri isteyecekse o zaman cümlenin başına does yapıştır. Does she want? O istiyor mu? Does my mother want? Annem istiyor mu? Geçtim. Negatif cümlemi kurmak istiyorsun. O zaman ihtiyacın olan don't and doesn't. Ben istemiyorsam I don't want. Ayşe istemiyorsa Ayşe doesn't want diyebilirsin. Bye.